Bazen bir bela, bir musibet insana bin nasihatten daha fazla tesir eder, daha fazla şey söyler, birçok hayra vesile olur. Kur'an'da şöyle buyrulur.
Hoşunuza gitmeyen bir şey sizin için iyi olabilir. Hoşunuza giden bir şey de sizin için kötü olabilir. Allah bilir, sizse bilemezsiniz.
Koronavirüs her ne kadar bir yandan bazılarının işini gücünü, bazılarının da hayatlarını kaybetmesine sebep olsa da, genel olarak birçok faydaya da sebep oldu. Onlardan bazıları şunlar. Sokaklarda içki içenler bitti. At yarışı, bahis ve benzeri kumar pislikleri sona erdi. Kiminin boş boş vakit öldürdüğü, kiminin de kumara bulaştığı kahvehaneler kapandı. Genel evler, fuhuşhaneler kapandı. Gizli aşklar, gizli buluşmalar sona erdi. Zina azaldı. Eşcinsellerin gösteri ve yürüyüşleri bitti. Her türlü sapıklığa ara verildi. İsraf, bilinçsiz tüketim, gereksiz alışveriş çılgınlığı bitti. Lüks tatiller sona erdi. Su gibi içkiler içilen meyhaneler, barlar, diskolar, Allah'a her türlü isyanın olduğu mekanlar şimdi kepenklerini indirdi. Korona sayesinde şer güçler kendi derdine düştü. Artık mazlumlarla uğraşacak vakitleri yok. Musallat olamıyorlar artık eskisi gibi. O çok büyük, kibirli ve katil ordularını ortada kalan cesetlerini toplamaları için kendi sokak ve caddelerine sevk etmek zorunda kaldılar. Kraliyet aileleri, Hollywood yıldızları, siyasi liderler, sporcular, dünyanın en ünlü insanları bile bu süreçten etkilendi, kimi hastalandı, kimi korkuyla geri çekildi ve bu sayede hiçbir zenginliğin, makamın, ırkın, kariyerin kimseyi kimseden değerli kılmadığı ve de herkesin ne kadar aciz olduğu ortaya çıktı. Hayvanların hayvanat bahçelerinde, kuşların kafeslerde neler hissettikleri daha iyi anlaşıldı. Ayrıca bu virüs, düşünüp de ibret alanlar için aslında birçok şeyi gösterdi, hatırlattı ve de öğretti. Bunlardan bazıları ise şunlar. Her şeyden önce bize ölümü, bu dünya hayatının gelip geçici olduğunu, dünyaya tapmamamız gerektiğini hatırlattı. İnsanların çoğunun ne kadar boş yaşadığını, hayatlarının muhasebesini yapmaları gerektiğini, hayatın gerçeğiyle yüzleşmeleri gerektiğini gösterdi.
Kibir içinde olan, kendini bir şey sananların burnunu sürttü. Gerçekte ne kadar aciz ve muhtaç olduklarını gösterdi. Gözle görülmeyen, hatta normal bir mikroskopla bile görülemeyen bu virüs, dünyanın en zengin ekonomilerine, en güçlü, en yıkıcı silahlarına, ordularına, en gelişmiş ilaç şirketlerine sahip ülkelerin ve onların kibirli, mağrur, acımasız yönetimlerinin gerçekten ne kadar aciz, perişan duruma düşebileceklerini gösterdi. Bu virüs, bazılarının medeni olarak görüp hayran olduğu Batı ülkelerinin foyasını ortaya çıkardı. Marketleri yağmaladılar. Kendi yaşlılarını ölüme terk ettiler. Korsanlık yapıp başka ülkelerin tıbbi malzemelerini çaldılar. Böylelikle vahşi ve barbar gerçek yüzlerini herkes görmüş oldu. Azla yetinebileceğimizi, uğruna çıldırılan pek çok marka ürün ve eşyanın aslında hiç de gerekli olmadığını gösterdi. Dünyadaki tüm büyük ve güçlü görünen sistemlerin gerçekte bir pamuk ipliği kadar zayıf olduğunu gösterdi. Güneşin, gökyüzünün, toprağın, yağmurun, rüzgarın, denizin ne kadar kıymetinin bilinmesi ve şükrünün yapılması gereken nimetler olduğunu eve tıkıldığımız şu yarı esaret günlerinde öğretti. Dostlarla, arkadaşlarla buluşmanın, akraba ziyaretinin, yakınlarla bir araya gelmenin, bizzat görüşüp sohbet etmenin ne kadar değerli şeyler olduğunu öğretti. Dünyanın en zengin ülkelerinde yaşayanların bile sınırlarından içeri girmemeleri için her türlü eziyeti yaptığı mültecilerin yaşadığı duruma düşebileceklerini, bir tuvalet kağıdı uğruna bile markette savaş verip korku, yokluk ve endişe içinde yaşayabileceklerini gösterdi. İnsanların tutkuyla bağlandığı futbol takımlarının ne yapıp ettiklerinin hiçbir öneminin ve kıymetinin olmadığını, hayatın bunlarsız da yaşanabileceğini, hatta boş yere futbol haberlerinin, karmaşa ve kavgalarının televizyonda yer aldığını, aslında takım tutmanın, buna dair savunmaların, izahların ne kadar lüzumsuz olduğunu gösterdi. Sözde sanatçılarla ilgili magazin haberlerinin hangi gayrimeşru ilişki içerisinde olduklarının, konser ve gösteri programlarının, birçok turnuva, müsabaka ve yarışların ve de burada daha sayamayacağımız kadar çok şeyin hiç de önemli olmadığını, onların olmasa da olacağını, hayatın amacının ve önceliğinin aslında bunların hiçbirinin olmadığını gösterdi.
Sonuç olarak koronavirüsün en etkili ve korkutucu olduğu dönemde tüm bu boş ve oyalayıcı gürültüler sona erdi ve ortaya bir sessizlik çöktü. İşte insan, eğer Allah'a iman ve kulluktan uzak yaşıyorsa, bu gibi musibet dönemlerini bir fırsata çevirip halini düzeltebilir ve hayatın gerçek amacına uygun yaşayabilir. Bu arada videoda saydığımız unsurların bir kısmı yavaş yavaş geri dönmeye başladı. Sonunda birçoğu haram olan, oyalayıcı ve uyutucu bu işlerin tamamı geri dönse bile, siz bunlardan her türlü yüz çevirin ve Rabbinize yönelip O'na kulluk edin. Çünkü bu virüsün de apaçık bir şekilde gösterdiği gibi, bu dünya gelip geçici imtihan yerinden başka bir şey değildir.
Bilin ki dünya hayatı ancak bir oyun, bir eğlence, bir süs, aranızda bir övünme, mal ve evlat çoğaltmada bir yarışmadan ibarettir. Bu bir yağmur gibidir ki, bitirdiği bitki çiftçilerin hoşuna gider. Sonra kurur da sen onu sapsarı bir halde görürsün. Sonra da çerçöp olur. Ahirette ise şiddetli bir azap da vardır, Allah'ın bağışlaması ve rızası da vardır. Dünya hayatı aldatıcı bir geçimlikten başka bir şey değildir. Bu dünya hayatı sadece bir eğlence ve oyundan ibarettir. Ahiret yurduysa gerçek hayattır. Keşke bunu bilselerdi.